En büyük hatalarınızı sıralıyoruz.
Hiç tekrar yapmamak bence üçüncü sıra. Daha kötüleri gelir.
Evet. üç alır ya. Belki iki de olabilir.
İnanılmaz kötü de değil.
Ama üç, üç ya.
üç olsun, stratejik bir üç.
Evet, vardır. Yanlış soruları umursamadan geçmek. Yani bence bence de bir bu.
Bence bir. <laughs> Yani en, en büyük hatalarınızdan biri.
Evet. Kesinlikle ve en sık yapılan hata.
ikiye mi koysak ama? bir var mıdır?
Bir ya.
Tam bir diyoruz.
Birdir.
Birlik bir şey gelirse tam bir.
Bence bir. <laughs> Yok. Geometriyi arka plana atmak.
Arkadaşlar geometriyi arka plana atmak yirmi soru var. Bu çok büyük hatalardan biri bu arada. Bunu çok fazla kişi yapıyor.
Evet.
Ben dört vereceğim.
Bence de dört.
ikiye ikiyi bir bırakalım. beşi de bırakalım.
Kesinlikle evet. Çünkü yapmayanlar da var bu hatayı.
Evet.
Strese girip iyice ders çalışamamak.
Bu en büyük hatalarınızdan biri.
Evet, iki olabilir.
iki olabilir. beşe de kumar oynayacağız.
Evet.
Tamam, iki diyoruz.
iki olsun ya. Bunu çok yapıyorlar.
A Y T'ye çok geç başlamak. Aha. Asla beşlik bir şey değil. Bu da bir ikilik bir şey. En büyük hatalarınızı sıralıyorduk zaten. Ama bu beşlik değildi. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de hatalarınızı yorumlara yazın. Siz de bir sıralayın.